Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte And kitabının özetini yapacağız. And kitabı bildiğiniz gibi Ömer Seyfettin'in yazmış olduğu bir kitap. Peki bu And kitabı, bu kitap e, neci derseniz, bu kitapta e, Ömer Seyfettin'in yirmi dört tane kitabın e, içinde bulunduğu bir kitap bu da. E, bazı kitaplar yok bende Ömer Seyfettin'in. E, o kitapların özetini yaparken bunu, e, bu kitabı kullanacağım. E, o yüzden bunu da aldım yanıma. E, bu kitabın içinde yirmi dört tane e, Ömer Seyfettin'in yazdığı kitap var. yirmi dört tane kitabın e, kısa, biraz kısa hali var. E, bu da direkt And'ın e, uzun uzun ayrıntılarına girilmiş hali. Tabii e, özet <laughs> ayrıntılı anlatılmaz. E, o yüzden yani ben ayrıntılı anlatmam zaten. E, yani küçükken annem babama e, yani işte ilkokulda sınav yapardık. Kitap sınavı yapardık. O zaman e, on altı sayfalık e, kitabı elli altmış sayfa falan <laughs> anlatırdım. Yani çok güzel anlatıyorum ben aslında ama yani uzatırsam, çok uzun olursa bu da hem edit için zorlaşır hem de videoya e, YouTube'a yüklenmesi zor olur. Öncelikle e, Ant Öyküsü ve Ömer Seyfettin'in ilk kez yirmi dört Nisan e, bin dokuz yüz on ikide Gençler Genç Kalemler e, adlı dergide yayınlanmış olan bir öyküsü. E, bu zaten Genç Kalemler dergisinde yayınlanmış olan bir öykü Ant. E, aslında Ant'ın özeti şöyle. E, Anlatıcı ve Mıstık e, öykünün ana karakterleri. Bir de e, videoya girmeden önce şunu da söyleyeyim, e, direkt işine dalmadan önce. Ant öyküsü Ömer Seyfettin'in e, kendi öyküsü gibi bir şey yani. Kendi birinci e, şahıs ağzıyla anlatılıyor. Ben de birinci şahıs ağzıyla anlatacağım. Mesela şöyle başlayacağım. Ben Gönen'de doğdum. E, sonra yirmi yıldır görmediğim bu kasabada. E, işte babamla, annemle böyle anlatacağım ben de. E, yani en doğal hal böyle oluyor. Kendim e, şekillendirirsem de biraz saçma cümleler ortaya çıkıyor. Ant'ın özetine başlayalım. Anlatıcı ve Mıstık öykünün ana karakterleri. Anlatıcı ve Mıstık çok iyi arkadaşlar, çok yakın arkadaşlar. Ve nereye giderlerse birlikte gidiyorlar. Bu iki kafadan ne yaparlarsa birlikte yapmaktalar. Ve yaramazlık yaparlarsa da işledikleri suçu da birlikte işlemekteler. Ee, bir gün Anlatıcı ile Mıstık kan kardeşi olmaya karar veriyor.
Ee, nihayetinde bir gün anlatıcının parmağı kanıyor ve Mıstık da parmağını kanatarak anlatıcının o kanayan yerine kendi parmağını e, kanatarak kan kardeşi oluyorlar. Küçük bir and e, içme merasimi düzenliyorlar. Yani yemin ediyorlar. E, her zaman beraber olacaklarına, e, her zorluğa birlikte göğüs gereceklerine, her zaman iyi bir dost olarak kalacaklarına e, ve birbirlerine her zaman iyi davranacaklarına, birbirlerini her zaman kollayacaklarına e, yemin ediyorlar, söz veriyorlar. Kan kardeşi olduktan sonra daha da yakınlaşan bu anlatıcı ve Mıstık, nihayetinde bir gün Mıstık, Mıstık'ı bir köpek e, ısırıyor. Mıstık'ın bu durumunda e, günden güne çok kötüye gidiyor. E, sonra da e, Mıstık'ın e, kuduz olduğu anlaşılıyor ve Mıstık kuduzdan dolayı ölüyor. E, sonra işte anlatıcı da bu olaya çok üzülüyor. Parmağındaki yaraya her baktığında bu Mıstık'ı hatırlıyor. Şimdi e, girelim andın içine. E, bakın kitaptaki bu Mıstık, e, bu da onu ısıran köpek. Arkadaki de işte köpek onu ısırmasın diye kovalayan kişi başladı böyle. E, ben Gönen'de doğdum. yirmi yıldır görmediğim bu kasabada düşüm de artık bir e, serap gibiydi. Hani her şey çok sadeydi. Birçok yeri unutulan eski uzak bir rüya gibi oldu bura artık. O zaman genç bir yüzbaşı olan babamla her zaman önünden geçtiğimiz e, caminin karşısındaki e, küçük harap şadırvanı, içinde binlerce kereste e, tomruğu yüzen nehirciyi, bazen de yıkanmaya gittiğimiz e, o güzel hamamı ve derin havuzuna şimdi hatırlamaya çalışıyorum. Ama beyaz bir unutuş dumanı önüme yığılıyor. Yani onu unutuyor. Yavaş yavaş unutuyor bu anılarını. E, renkleri, aklındakilerin renkleri siliniyor. Görüntüleri kayboluyor. Pek uzun gurbetlerden sonra vatanına dönen bir adam doğduğu yerin ufkunu koyu bir sis altında bulup da sevdiği şeyleri uzaktan bir an önce göremediği için nasıl hüzünlenirse ben de tıpkı böyle meraka, sabırsızlığa benzer bir acı duyarım. Ee, o her akşam sürülerle mandaların, ineklerin geçtiği tozlu taşsız yollar, yosunlu siyah kiremitli çatılar, yıkılacakmış gibi olan büyük duvarlar, küçük ahşap köprüler, uçsuz bucaksız tarlalar, alçak çitler hep bu duman içinde eriyip gidiyor.
Yalnız evimizle okulu gözümün önüne getirebiliyorum, gözümün önünde canlandırabiliyorum. Büyük bir bahçe, ortasında köşk biçiminde yapılmış bembeyaz bir ev. Sağ köşesinde her zaman oturduğumuz beyaz perdeli oda. Sabahları annem beni bir bebek gibi pencerenin kenarına oturtur, dersimi tekrarlatır, sütümü içirirdi. Bu pencereden görünen avlunun öbür yanındaki büyük toprak rengi yapının camsız, kapaksız, e, tek bir e, penceresi vardı. Bu siyah delik beni çok korkutuyordu. İçinden a- sanki bir ayı çıkacakmış gibi hissediyordum. Ama orada yemeklerimizi pişiren, çamaşırlarımızı yıkayan, tahtalarımızı silen, e, yani bizim ayak işlerimizi yapan, bize yardım eden, e, orada e, Abil e, ananın her gece anlattığı korkunç, e, bitmez hikayelerde ayıyı bu karanlık e, pencerede görür gibi olurdum. E, bir de şunu söylemedim. Orada Abil a, ana oturuyor. Abil abla ya da Abil ana. E, sonra işte orada Abil ana, Abil abla oturuyor. Ben orayı biraz e, karışık anlattım. E, yani tahtaları siliyor, evi temizliyor, çamaşırları asıyor, yemek yapıyor. E, atlara yem veriyor, av köpeklerine yem veriyor, onları e, besliyor. Abil ananın görevi bu. E, işte bu karanlıkta e, ayıyı pencerede görür gibi oldum. Bu kuruntuyla rüya dinlemek, yorumlamak merakında olan zavallı anneme e, her sabah ayılı rüyalar uydurur. İri kuzgun bir ayının beni kapıp dağa götürdüğünü, ormandaki iğne kapadığını, kollarıma bağladığını, burnumu dudaklarımı yediğini, sonra Bayramıç yolundaki su değirmenin çarkına attığını söyler, ona birçok hayırdır inşallah dedirtirdim. Yani aslında bunları görmüyor, uyduruyor. Ee, yorumlarken benim büyük bir adam, büyük bir bey, büyük bir paşa olacağımı, bana kimsenin kötülük yapamayacağını güvenceyle sundukça yalan söylediğimi unutur, ne kadar sevinirdim. Nasıl sokaklardan kiminle giderdim bilmiyorum. Ee, okul bir katlı duvarlarda badan, e, badanasızdı. E, artık yani okul iyice eskimiş. Kö, e, artık yani nasıl diyeyim, yosunlanmış, e, boya sakmış. E, çok bakımsız bir okul haline gelmişti. E, kapıdan girilince üstü kapalı bir avlu vardı.
Daha ilerisinde küçük ağaçsız bir bahçe. Bahçenin sonunda ak, e, ayak yolu, çok kocaman abdest fıçısı, e, bir de abdest fıçısı var okulda. Erkek çocuklarla kızlar karma karışık otururlar. Birlikte okur, birlikte oynarlardı. Büyük hoca dediğimiz kınalı, al saçlı, kambur, uzun boylu, e, yaşlı, bunak bir kadındı. Bunak bir öğretmendi. Mavi gözleri pek sert parlar. E, gaga gibi iri sarı burnuyla tüyleri dökülmüş. Hain hasta bir çağlaya benzerdi. E, küçük hoca da bu arada erkek. Küçük hoca erkekti. <laughs> Yani bir büyük hoca var, bir de küçük hoca var. Büyük hoca kadın, er, e, küçük hoca erkek. Büyük hocanın oğluydu küçük hoca da. Çocuklar ondan hiç korkmazlardı. E, küçük hoca e, dan çocuklar hiç korkmuyordu. Neden? Biraz da birazdan anlatacağım onu da. E, ama ben arkadaki e, rahlelerde büyük hocanın en uzun sopasını uzatamadığı bir yerde otururdum. E, sınıfta en arkada, en arka sıralardan birinde oturuyor. Kızlar belki saçlarımın açık sarı olmasından bana hep Akbey derlerdi. Erkek çocukların e, büyüyecekleri ya adımı söylerdi ya da yüzbaşıoğlu diye e, çağırırlardı. Ya adını söylüyor erkek çocukları ya da yüzbaşı oğlu diye çağırıyorlar. Sınıf kapısının açılmayan kanadını e, sallanan geldi gitti levhası ya, e, yassı e, cansız bir yüz gibi bize bakar. Kalın duvarların tavana yakın dar pençelerine girer. Donuk bir aydınlık durmadan bağıran, haykıran, okuyan çocukları susmaz. E, keskin çığlıklarıyla sanki daha da ağırlaşır, e, bulanırdı. Öyle bir görüntüsü vardı. E, bu arada e, ben uzun kitapları e, şunu söyleyeyim, ben uzun kitapları yazıyorum Word'e. E, uzun kitapları Word'e yazıp e, yani yarım yamalak diyeyim ben size. Yarım yamalak yazıp e, oradan geri okuyorum. Neden? Çünkü gerçekten akılda tutması çok zor. Yani anda okuyun. Direkt okuduktan bir yıl sonra e, bana hiç bakmadan anlatabilene helal olsun. Ya da belki başka şeyler veririm. <laughs> Kulağımdaki eve bin yüzü bile verebilirim. E, gelip anda okuyup aradan bir, bir buçuk sene geçip onu tekrar ezbere anlatması lazım. Bu arada video on iki dakika olmuş ve and daha bitmedi. Kraliçeyi kurtarmak bile on dört dakikada bitti. Yani andın içi dolu dolu gerçekten.
Andın içi dolu dolu. Yani dop dolu kısaca. Ee, bir de bundaki bundaki and biraz daha kısa. Ee, birkaç yeri yok bundaki andın. Ama aynı şeyi anlatıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım hepiniz videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.